13 yılın ardından Halep Başkonsolosluğu'nda göndere çekiliyor ve Türkiye tarihi anlara tanıklık ediyoruz.
Türkiye Halep Başkonsolosluğu 12 yılın ardından
Ay yıldızlı al bayrağımız Temmuz 2012'de faaliyetlerini durduran Halep Başkonsolosluğu'nda yeniden göndere çekiliyor ve bugün itibariyle Türkiye tarih ve medeniyet şehri Halep'te yeniden diplomatik faaliyetlerine başlıyor.
Türkiye'nin Halep Başkonsolosluğu yaklaşık 12 yıl aradan sonra yeniden faaliyetlerine geçiyor. 2012 yılında biraz önce Halep'te başlayan savaşın ardından faaliyetlerini ara veren Halep Başkonsolosluğu bugün Türk bayrağını göndere çekilmesiyle yeniden faaliyetlerine başlıyor.
Bizler de tarihi anlara tanıklık ediyoruz. Hakikaten duygulanmamak, gururlanmamak elde değil ve büyük bir heyecan da var.
Türkiye'nin açılışta Türkiye'nin Şam Maslahatçısı Burhan Köroğlu ve Türkiye Başkonsolosu Hakan Cemil katıldı.
Aşağıda bekleyen Suriyeliler, Türkmenler işte tekbir sesleriyle bu anı sevinç anı gösterileriyle süslüyorlar ve ay yıldızlı al bayrağımız Halep'te dalgalanıyor.
Şu an Türk bayrağı göndere çekiliyor.
Tarihi anlara tanıklık ediyoruz. Temmuz 2012'den itibaren 13 yıl sonra Halep Başkonsolosluğumuz yeniden faaliyetlerine başlıyor ve ay yıldızlı al bayrağımız göndere çekildi. Türkiye 13 yılın ardından Halep'te Başkonsolosluğunun açılmasıyla birlikte diplomatik faaliyetlerine de başlıyor. Burada Şam Maslahatgüzarı Burhan Köroğlu da az önce TRT Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Halep'in Türkiye açısından önemine değindi ve Suriye'nin en büyük ikinci kentinde Türkiye yeniden diplomatik faaliyetlerine başlıyor. Aşağıda da alkış çalınıyor ve büyük bir sevinç söz konusu. Yine burada hem Suriyeli hem de Türk yetkilileri de görmek mümkün. Büyük bir gurur anına şahitlik ediyoruz. Tarihi bir ana şahitlik ediyoruz.
Dışarıda basın şey yapacağız. Başka oldu. Sen biraz konuşacak gidelim.